İstenirse oluyor. İşte Türklerin yaptığı bu makine birkaç kepçenin yaptığı işi çok daha hızlı ve seri biçimde yapabiliyor.
Turgutlulu usta Salih Gülsir makineyi geliştirmek için 1,5 yıl çalıştı.
Makine saatte 200 metre kanal açabilmekte. 1 metre derinlikteki bir kanalı 200 metre saate açabiliyor. 3 tane kepçenin yaptığı işi tek makine hem daha temiz, daha hızlı, daha düşük maliyetlerle yapabilmekte.
Makineler 10 kişinin çalıştığı bu atölyede üretiliyor.
Bu 350 metrekarelik atölyede bu makineler tamamen ham maddeden son haline kadar üretilebiliyor.
İtalya'dan 25 bin avroya ihraç edilen makinenin maliyeti 13 bin lira.
Tarımsal sulamadan tutun, telekomda, fiber optik, tarımsal enerjide, enerji kablolarının toprak altına yerleşmesinde, sulama, içme suyu şebekelerinde çok çeşitli kullanım alanı mevcut.
İran, Irak, Suriye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ihraç edilen makineler için Avrupa'dan da teklif alındı. Turgutlulu ustanın çiftçi babası Muzaffer Gülsir, oğluyla gurur duyuyor.
Daha evvelden bir şeyler yaptırdı bu. Yani kafası çalıştı, bunu buldu bu şeyi. Şimdi çok güzel gidiyor yani.